Bugün aracımızı yıkıyoruz. Mis gibi oluyor değil mi? Hava da çok güzel. Rüzgar şey yapmıyor, rahatsız etmiyor.
Biz gene geldik. Dora'nın karnını doyurduk, gene geldik. Değil mi anneciğim? İyi, çok güneş. <laughs>
Kenarlarda boşluk var. Oraların içine tozdan yavaş yavaş çamurlaşmış, çamur birikmiş. Onları temizlemeye çalışıyoruz. Altta giderleri varmış.
Bak anneciğim.
Onları söküyorum falan. Öyle uğraşmaca.
Anneciğim.
Açtığım iyi olmuş. Kaba temizliğini yaptım. Yapıyorum.
Şu yerdeki şey gerçekten çok kötü.
Yavaş yavaş sökülüyor gibi ama bakalım.
MDF mi bu?
Hı hı.
Hı? İyi yaşa.